Şöyle sayın misafirler, şöyle canı gönülden bir alkış olsun diyoruz. Haydi Malatyalılar, hep beraber.
Evet. Süpersiniz. Gerçekten harika bir giriş yaptınız. Gökhan, Nazmiye bak. Tarık özellikle yanımızda duruyor. Diyor ki kardeşime iyi bakın diyor. Süpersiniz. Şimdi duamızı açmadan önce hazırlıklı geldin değil mi? Dün akşam söylemiştin zaten. O zaman şöyle bir tane moral alkış alalım. Gökhan'a bir moral alkış alalım mı? Hep beraber moral alkışı diyoruz. Gökhan, görevine başlayabilirsin. Bakalım nasıl çalışmışsın görevine. Biz de hep beraber izliyoruz. Yardımcı olabilirsek, yardımcı olabilirsek.
Haydi damat. Şöyle damat beyimize şöyle bir heyecan için canı gönülden alkış olsun diyoruz. Damat beyimiz biraz heyecanlı da ondan.
Evet, duamızı açıyoruz. Açıyoruz ve Gökhan mutluluk öpücüğünü de tamamlıyorsun. Yavaş yavaş duamızı açıyoruz. Ay maşallah. Helal olsun bizim damada. Helal olsun değerli dostlar. Maşallah. Şimdi ilk dansımız çiftimiz için geliyor. Şöyle hep beraber çiftimizi güzel bir şekilde izliyoruz ve ikisine de tekrardan bir moral alkış alalım mı?
Bile son günüm ölüm gelsin
Bravo, bravo.
seninle geçen günüm. Senden sonra kalbimi sevgilere kapattım. Ben seninle o günü bir yıl gibi yaşadım. Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlasalar.
Hep beraber şöyle canı gönülden bir alkış olsun değerli dostlar, değerli misafirlerimiz.
Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlasalar.
Açık gitmez gözlerim, ölsem bile sevgilim, kulaklarımda çınlıyor beni anlatan sözlerin. Aşkıma hiç dokunma, bırak öylece kalsın. Gerçek sevgi neymiş bilmeyenler anlasın. Son arzum nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar. Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar. Gelse bile son günüm, koluna alsa ölüm, gözlerimin önünde seninle geçen günüm. Senden sonra kalbimi sevgilere kapattım. Ben seninle o günü bin yıl gibi yaşadım. Son arzum nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar. Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime.